Merhaba. Opel Astra'larda genelde böyle bir partikül filtresi dolu, sürmeye devam ediniz uyarısı kısa mesafe sürüşlerde ortaya çıkmakta. Ben de bu aracın kullanıcısı olarak bu uyarıyla kısa mesafeli sürüş yaptığımdan dolayı çok sık karşılaşmaktayım. Aslında iyi bir durum olmasa da herkesin kafasını karıştırıyor. Burada yapılması gereken yüksek devirde sürmek. Bunu nerede yapmalıyız? Şehir içinde tabii ki ışıklarda dur kalk olan yerlerde bunu yapmak çok zor. Mümkünse ışıkların olmadığı, sürekli gidebileceğiniz bir yerde arabayı sürmek ve mümkün olduğu kadar devri yüksek tutmak. Dikkat edip kazaya da neden olmamakta fayda var tabii ki. Bu partikül filtresinin dolduğunu zaten sürücüler genellikle anlar. E, dikkat ederseniz devir saatinin e, ibresi sıfıra yakın bir noktada. Normalde bu sıfırda olmaması lazım. Biraz daha aşağıda bulunması gerekiyor. E, yakıt miktarı da sıfır nokta üç sıfır nokta dört olması gerekirken bir nokta beş ile iki nokta sıfır arasına çıkmakta. E, bunun sebebi ise partikül filtresinin dışarıya doğru e, havayı e, tam anlamıyla atamaması. E, biz tabii ki kısa mesafeli sürüşler için e, dizel araçlarda yeni Euro beş sistemiyle oluşturulan bu partikül filtresi olayına pek alışamadık. Ama yine de Opel e, bizim için vazgeçilmez. Biz yine de bu şekilde partikül filtresini temizlemeye devam edeceğiz. Şimdiden teşekkürler. İyi sürüşler.